Mete hocamızın konuşma başlığı genetik ilişkiden tedavi edici hedeflere kardiyometabolik hastalıkların sistem genetiği.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, bu yemekten önce herhalde çok uygun <laughs> bir konu olacak aslında. Ee, çünkü benim laboratuvarım bu metabolik sendrom denen bir hastalıkla ilgili çalışmalar yapıyor. İşte bu hastalıkta obezite, e, lipidlerin e, dis, yani yüksek seviyede olması, e, hipertansiyon tarzı e, bir sendrom. Bu sendromla eğer tanı konulursa insanlara e, tip iki diyabet riski üç kat artıyor. Koroner arter damar riski de iki kat artıyor. Dolayısıyla e, toplumda özellikle şişmanlığın artması sebebiyle tabii ki bir sürü insan metabolik sendroma sahip şu an. E, yani daha önce de bahsedildi aslında, çok e, güzel bir şekilde anlatıldı. Tabii ki kompleks bu ve toplumda sık görülen hastalıkların hem çevresel hem de genetik riski var. Ben bu resmi çok seviyorum çünkü gerçekten genetiği çok güzel anlatıyor. Bu sağda gördükleriniz tek yumurta ikizleri, solda gördükleriniz de çift yumurta ikizi. Ve gördüğünüz gibi sağdakilerin vücut şekilleri, vücutlarındaki yağ dağılımı neredeyse birbiriyle aynı. Çünkü onların genetikleri yüzde yüz birbirlerinin aynısı. Soldakilerse yüzde elli genetik e, materyallerini paylaşıyorlar ve gördüğünüz gibi onların hepsinin aynı değil. Yani o aradaki yüzde elli fark ne kadar büyük bir etkide bulunuyor. Biz genetikçiler, insan genetikçileri bu tip işte, e, ikizlerle yaptığımız, e, deneylerde, hesaplamalarda görüyoruz ki bu toplumda çok sık görülen işte kanser olsun, koroner damar, e, tıkanıklığı olsun tarzı hastalıkların riskinin yüzde ellisi genetik. Ve de biz, e, yani son on beş senedir falan işte bu, e, genom çapındaki, e, e, yapılan, e, araştırmalarda bunların çoğuna G W A S diyoruz, Genome Wide Association Study. E, şu an yani <coughs> neredeyse binden fazla genomik bölge bu metabolik sendromu oluşturan, e, değişik fenotiplerle bir ilişkisi var. Bunlar, e, işte değişik, e, e, fenotiplerle alakalı. Biz bunları, e, şu gördüğünüz Manhattan plot dediğimiz şeylerle gösteriyoruz. Yani bu gördüğünüz tek noktaların her biri S N P, Single Nucleotide Polymorphism. Gördüğünüz gibi genomda bu X, e, şeyde görüyorsunuz, e, X'te işte kromozom birden kromozom yirmi ikiye kadar bütün genomu taramışız. Ve Y axis'inde gördüğünüz, eksende gördüğünüzde işte onların ne kadar istatistiksel olarak alakalı olduğu. Ve o gördüğünüz her bir, e, e, işte e, Manhattan'da Zeynep Hoca'nın da gösterdiği gibi e, birer e, skyscraper. İşte onların her birinin bir alakası var burada. Bu gösterdiğim e, koroner arter damar sertliği ile ilgili gördüğünüz gibi neredeyse yedi yüz bin kişide yapılmış bir araştırma. Ve tabii ki yani bu çok yani e, önemli bir araştırma. Çünkü koroner arter hastalığı yani en çok görülen hastalık dünyada, insanların en çok öldüğü sebep ve de yani bir sürü bilgi ediniyoruz bu araştırmaları yaparak. Ama yine de yani bunları yaptıktan sonra bir sürü soru ortaya çıkıyor. İşte moleküler mekanizmaları ne, hangi dokularda ya da hücrelerde bu e, genomdaki bölgeler çalışıyor, işte e, ne tür bir etkisi oluyor hücrelere, e, bunları nasıl ayar e, çalışacağız? Benim laboratuvarım e, sistem genetiği denen bir, e, bir yöntem kullanıyor bunu yapmak için. İşte bu gördüğünüz gibi en alt seviyede genetik varyantlar var. E, ve bu işte informasyon burada encode edilmiş durumda ve de bir şekilde transkriptomu, proteomu falan etkiliyor bunlar. E, biz toplumda bunları çalışaraktan ve daha sonra bunları bir network modellemesi yaparak e, bu hastalıkların, bu genetik sebeplerinin mekanizmalarını bulabileceğini düşün-, bulabileceğimizi düşünüyoruz. E, ve de daha önce Duygu Hoca çok güzel açıkladı bunu. E, bu bölgelerde bulunan S N P'lerin yüzde doksan yedisi aslında, e, genlerin ifadelenmesiyle sebep oluyor. Yani eksonlarda, proteinlerde amino asit değişikliklerine çoğu yol açmıyor. Dolayısıyla toplumda hem genotipleri hem de, e, işte gen, e, ifadelenmelerini çalışmamız gerekiyor. E, biz bunun için, e, yani yaklaşık on seneden daha uzun bir süre önce iki ayrı grupla çalışmaya başladık. Bunlardan bir tanesi Finlandiya'da Kuopio diye bir şehirde Metabolic Syndrome in Men diye bir, e, e, çalışma. Bu çalışmada yaklaşık on bin tane erkek kırk beş yaşının üstünde tip iki diyabete, e, riski e, fazla olan grup bir işte, e, hani ayakta tedavi görülen bir kliniğe geliyorlar. Yaklaşık yarım gün orada geçiriyorlar ve bir sürü klinik, e, işte test yapılıyor bu insanlara. İnsülin direnci ölçülüyor, işte kiloları, boyları vesaire tarzı şeyler yapılıyor. Bir de tam şu göbekten bir, e, iğneyle, e, yağ dokusu alınıyor insanlardan. Ve tabii ki kanları da var burada. Dola-, bizde. Dolayısıyla kanlarındaki hücreleri kullanarak da, e, genotiplerini ölçebiliyoruz. Yani de, be, e, belirleyebiliyoruz. Bunun çok benzeri e, İngiltere'de, Londra'da Twins U K diye bir başka bir çalışma var. Orada yapılıyor. Burada da sadece kadınlar var. E, sol taraftaki çalışmada sadece erkekler var, sağ taraftakinde sadece kadınlar var ve her ikisinde de yaklaşık aynı seviyede, aynı e, rakamda e, bu yağ dokusu e, örnekleri alınmış durumda. E, biz bu insanları işte R N A-seq yaparak transkriptomlarını ölçtük yağ dokularında ve yaklaşık yirmi iki bin tane genin, e, ifadelenme oranlarını ölçtük. Ve de yaklaşık yedi nokta sekiz milyon S N P konusunda bilgimiz var bütün, e, genomda. E, Rengin Hoca bahsetti. Biz sonuçta bunları bir linear regression yaparak aralarındaki, e, ilişkiyi bulmaya çalışıyoruz. Mesela bulmaya çalıştığımız işte bu soldaki gibi bir durum. Buradaki her nokta işte bir insanı temsil ediyor. Ve de gördüğünüz gibi mesela işte G G genotipine sahip olan insanların çok a-, daha az gen ekspresyonu oluyor. Ama sağ tarafta mesela hiçbir alakası yok. Ee, işte bunlara Expression Quantitative Trait Locus deniyor ve de mantık şu. Bu, e, pardon, bu nasıl geri gidiyordu? E, bu S N P eğer, e, ilgilendiğimiz bir hastalıkla ilgiliyse ve bu genin, e, ekspresyonunu e, e, regüle ediyorsa o genin bu, e, hastalığı e, bir ilişkisi olduğunu düşünüyoruz bunu bulduğumuzda. Şimdi tabii bunu yaptığımızda tahmin <coughs> edersiniz ki aslında binlerce, e, şeyimiz oluyor, yani, e, bulgumuz oluyor. Ben bu, e, sadece on beş dakikamız olduğu için sadece bir konuda bahsedeceğim. Çünkü o böyle hani bizim laboratuvarda, e, birçok insanın çalıştığı bir konu. O da kromozom yedide bir bölge bulduk biz. Bu bölge üç yüz seksen beş tane genin ekspresyonuyla ilişkili. Ve de buna biz trans E Q T L hotspot diyoruz. Ve aslında böyle bölgeler çok az genomda. Bunları bulmak gerçekten çok zor. Ve de bu yağ dokusunda olan tek trans E Q T L hotspot. Şimdi bunun neden ilginç olduğunu bir iki slide sonra anlayacaksınız. Ee, öncelikle buna, e, böyle bir, bir hani zoom ettik. Bu yukarıda gördüğünüz, e, grafiğin adı Locus Zoom Plot. İşte her bir nokta yine S N P ve de, e, bu sağdaki işte o istatistiksel, e, ne kadar hani, e, ne kuvvetle bu hastalıkla ilgili, e, ya da association olduğu. Bu yukarıdaki tip iki diyabetin, e, etkisi ya da tip iki diyabetle a, ilişkisi.
Ve şu gördüğünüz mavi kutu da aslında yine Duygu Hoca bahsetti. Ee, onu aşağıya doğru indirirseniz bu N I H'in bir Roadmap Epigenom projesi vardı. Burada yaklaşık zannedersem yüz otuz tane dokudan ve hücreden galiba on iki ya da on beş tane ayrı epigenom, e, e, markı ölçüldü. Bunları, e, karşılaştırdığımızda <coughs> gördük ki sadece yağ dokusuna ait özel bir enhancer var bu noktada. Başka hiçbir yerde bulunmuyor. İşte karaciğerde ya da, e, hani bu hastalıklarla ilgili olabileceğini düşündüğümüz dokuların hiçbirinde bulunmuyor. Yani bu bize bir hani hint verdi. Dedik ya evet, bu demek ki tip iki diyabetin buradaki genetik şeyinden sorum-, e, sorumlu olan diyelim, e, doku yağ dokusu. Bu, e, Twins U K dediğimiz, e, çalışmada yine aynı insanlardan, aynı kadınlardan hem yağ dokusu, hem, e, e, skin, hem de, e, lökositlerden, e, e, örnek alınmıştı. Ve de gördüğünüz gibi bu etki, yani, e, bu genotiple, e, gen ekspresyonunun bağlantısı sadece yağ hücreli, yağ, e, dokusunda bulunuyor. Yani bu yine bize e, ikinci hani clue'ydu. E, işte yani demek ki bu, e, olay yağ dokusunda önemli diye. E, ve de burada bir tane transcription faktör var. K L F on dört diye bir transcription faktör var. Tabii ki bu üç yüz seksen beş gende herhalde dedik bu, yani K L F on dört geni, e, bu üç yüz seksen beş geni bu şekilde yönetiyor. Dolayısıyla bunların transcription, e, promoter regionlarında bu K L F on dört'ün, e, binding motiflerine baktık ve gördük ki yani gayet enriched sonuçta, hani, e, burası bizim için bir, bir mekanizma oldu zaten o, bu noktada. Yalnız bu bölgenin ilginç bir yanı, e, bu metabolik sendromu oluşturan işte değişik fenotiplerle ilişkileri var. Bu, e, X, e, ekseninde görüyorsunuz o ilişkinin gücünü. Ve de kadınlarda çok çok daha fa-, güçlü bir, e, ilişki var erkekler oranla, gördüğünüz gibi. Bu maviler kadınlardaki olan ilişki, e, kırmızılar erkeklerde olan ilişki. Mesela tip iki diyabete bakarsanız kadınlarda olan risk çok çok daha fazla bu bölgede. Tabii ki biz hemen şey düşündük, yani o zaman kadınlarda ve erkeklerde ayrı bir etki var bu genotipin, e, yani bu gen ekspresyonu üzerine. Decode diye bir, e, şirket var, o bir proje yapmıştı. Hem kadınlar hem erkekler var o projede. İkisini ayırdığımızda gördük ki kadınlarda K L F on dört daha çok, e, ekspres oluyor ama genotipin etkisi, bu alellerin etkisi aynı. Yani dolayısıyla bu çok açıklamadı aslında bizim için, e, e, neden bunun olabileceğini.
Şimdi bu yağ dokusundaki en çok hücre adiposit denen hücre ve bunun, e, obeziteye etkisi iki şekilde oluyor. Ya kök hücreler büyüyüp daha çok adiposit oluşturuyor ya da var olan adipositler daha çok trigliserit yükleyip büyüyorlar. İşte birine hyperplasia diyoruz, birine hypertrofi diyoruz. Şimdi bu ikisine nasıl etkisi var diye baktık bu K L F on dört'ün. Ee, çok böyle, e, yani rutin olarak yapılan bir, e, assay var. İşte alıyorsunuz kök hücreleri, bunları bir hücre kültüründe adiposit yapıyorsunuz. E, gördüğünüz gibi kadınlarda K L F on dört expression'a baktığımızda bu adiposit olurken değişik, yani erkeklerden daha farklı bir profil var. Önce azalıyor K L F on dört, daha sonra artıyor. E, bir şekilde erkeklerde daha farklı bir profil var. E, daha sonra bu acaba kök hücreleri etkiliyor mu diye düşündük ve de S H R N A ile K L F on dört'ün, e, seviyesini azalttık. Bu doubling time'ı kısalttı. Yani, e, çoğalmalarını arttırdı. Yani demek ki K L F on dört bir şekilde az olduğu zaman, ki bu zaten risk alel durumunda insanlarda az K L F on dört var, daha çok hücre, e, kök hücresi oluşturuyor. Daha sonra hücrelerin, e, biyopsiler yaptık ve bu biyopsilerde, e, hücre boyutlarına baktık. Bu yukarıda gördüğünüz kadınlardaki, e, non-risk aleli olanlar, altta da risk aleli olanlar. Gördüğünüz gibi risk aleli olan kadınlarda daha büyük adipositler, yani hyper, hyperplasia da var bir şekilde. Ve de bunu quantify ettiğimizde, e, gördüğünüz gibi sadece kadınlarda görüyoruz bu etkiyi. Bunu ayrı bir independent bir datasetle de yaptık. Karolinska Enstitü'den, e, Peter Arner, e, flow cytometry ile, e, ölçmüştü adipositlerin, e, volume'larını. Orada aynı şeyi gördü. Daha fazla insanda. Yine kadınlarda, risk alel sahibi olan kadınlarda daha büyük adipositler var. Şimdi tabii ki bunu daha detaylı çalışmak için bir fare yarattık, tahmin edersiniz ki. E, farede K L F on dört'ün iki tarafına L O X P site koyduk bunu CRISPR'la. Sonra da AdipoQ Cre fareleriyle birleştirdik. AdipoQ sadece adipositlerde, e, aktive olan bir promoter. Dolayısıyla bu farede, bu modelde sadece adipositlerde K L F on dört yok. Diğer her tarafta var. Bu birazcık risk alel durumu gibi. Çünkü dediğim gibi risk alel durumunda daha az K L F on dört var. Ve böyle otuz haftalık bir metabolic characterization, e, yaptık. Bunun hepsini tek tek anlatmayacağım. Birkaç özel, e, şey göstereceğim. E, bu kırmızılar dişi fareler, maviler, e, erkek fareler. Gördüğünüz gibi bu dişi farelerde K L F on dört'ü, e, adipositlerden, e, yok ettiğimizde daha fazla yağ birikti onlarda. Biz bu, e, e, Fareleri sekiz haftadan sonra işte, e, yüksek yağlı bir diyet verdik onlara. Dolayısıyla daha çok, daha obez bir durum oluştu bu, bu farelerde. Ee, ve de yine aynı şekilde hem deri altı hem iç organlarda yağ hücrelerini, e, e, baktığımızda, e, gördük ki, e, yine sadece dişi farelerde bu hücrelerin boyutlarına bir etkisi var. Deri altı değil de iç organlardaki hücrelerin boyutları büyümüş durumda. Erkeklerde yine pek bir fazla etkisi yok gördüğünüz gibi. Şimdi sonra da insülin direncine baktık. Ee, insülin direnci tabii ki önemli bir şey metabolik sindromda. Ee, yine bu tarafta, bu sol tarafta dişi fareler var. Ee, bu tarafta da erkek fareler var. İşte insülin veriyoruz farelere ve glukozları düşüyor. Gördüğünüz gibi bu K L F on dört olmayan, adipositlerinde K L F on dört olmayan dişi farelerde insülin daha, glukoz daha az düşüyor. Yani insülin direnci var bu, e, farelerde. E, ve yine aynı şekilde erkek farelerde bir etkisi yoktu. Tabii ki e, akla gelen şey hormon, yani öyle değil mi? Hani ha, hormonlar farklı mı? Dolayısıyla testosteron, progesteron ve estro-, es-, estrojen hormonlarına baktık. Ve de hiçbir fark yok. Yani aslında hormonlar an-, bize bu, bir açıklamada bulunmuyor ne olduğunu, bu, e, sex difference'ın neden olduğunu. Ha, hala bilmiyoruz aslında bakarsanız ama yani böyle bir gözlemimiz var sonuçta neden olduğuna dair. Tabii ki şimdi aklımıza gelen şey K L F on dört'ün eğer seviyesini arttırırsak hani bu bir tedavi olabilir mi, öyle değil mi? Bunun sebebi de aslında şu: eğer G W A S, e, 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 şeyi varsa, evidence'ı varsa bir protein için, e, bunun F D A tarafından onaylanma ihtimali iki kat a-, artıyor. Yani dolayısıyla bu da genetik bir şey olduğu için hani belki bu bir, bir terapi olabilir diye düşündük sonuçta. Ve yine bir fare dizayn ettik. Bu farede bu sefer de AdipoQ promoter'ı K L F on dört'ü drive ediyor. Dolayısıyla yine sadece adipositlerde K L F on dört transcription factor'ını arttırıyor. Ve yine aynı şekilde aynı metabolik karakterizasyon işte deneyini yaptık. Ve de bu sefer gördük ki bu ortadakinde dişi farelerde bu sefer daha az yağ oranı var. Yani K L F on dört'ü, e, yok ettiğimizden tam tersi bir şekilde, e, etkisi oldu.
Şimdi bu tabii ki bir genetik model. Yani fare doğduğundan beri adipositlerinde e, K L F on dört artıyor. Daha yani devamlı, e, yani bebeklikten beri diyeyim K L F on dört yüksek durumda. Ama tabii ki şimdi bunu bir tedavi olarak düşünürseniz işte benim yaşımdaki biri yani gidecek doktora ve metabolik sendromla işte ba-, diyecekler ki işte sende metabolik sendrom var ve işte hani diagnose olacaksın. E, bu sefer biz bir acaba genetik engineering yapıp yine hani gene therapy yapabilir miyiz diye düşündük ve bir adenovirus oluşturduk. Bu adenovirus'ta da AdipoQ promoter'ı var yine. K L F on dört'e drive ediyor, o, e, yapıyor. Son üç slaydım. <laughs> E, bunu tabii ki yani fareye, e, enjekte edeceğiz, değil mi? Fare enjekte ettiğimiz zaman tabii ki ilk gideceği şey akciğer. Şimdi bu akciğerde biz ekspresyonu engellemek için, e, bu sefer K L F on dört'ün sonuna microRNA yüz yirmi iki binding site'larını engineer ettik. Çünkü bu microRNA yüz yirmi iki sadece hepatositlerde olan bir microRNA. Yani bu K L F on dört ciğere gitse bile direkt degrade olacak. Dolayısıyla yine sadece ve sadece, e, adip-, adipositlerde K L F on dört seviyesi artacak. Peki bunu enjekte ettiğimizde ne oldu? Ee, önce fareleri aldık, şişmanlattık yine yüksek, e, kalorili bir diyetle. Daha sonra enjekte ettik ve de gördüğünüz gibi insülin direncini bu sefer, hop, bu sefer insülin direncini düzelttik. Ee, yani gerçekten K L F on dört'ün arttırmanın belki bir terapötik etkisi olabilir sonuçta. Farkındayım, çok böyle machine learning, A I gibi şeyler göstermedim ama yani bizim gerçekten benim laboratuvarım amacı bu tip approach'ları kullanıp novel pathway'ler bulmak. İşte tip iki diyabet ve coronary arter, e, arter, e, hastalığı için. E, ve de yani bu K L F on dört hani bizim için böyle güzel bir örnek çünkü işte genetik association'dan alıp neredeyse terapötik bir şeye kadar getirebildik. E, şimdi ise laboratuvarımda, e, burada, e, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde doktorasını almış Bilge, e, bu yani sex difference'ın gerçek sebebini araştırmaya çalışıyor. İşte K L F on dört'ün estrogen receptor'la co-bind ettiğini düşünüyor. Onu test ediyor şimdi. E, Yoni de, e, acaba bir small molecule bulabilir miyiz? Yani bu hani adenovirus'la, e, yapmak yerine daha bir small molecule bulup da bunu adipositlere, e, yükleyebilir miyiz diye bir projesi var. Bu şimdi çalıştığımız konuda bu. Tabii ki bir sürü collaboration'ımız var. Onlara teşekkür ediyorum. Aynı zamanda işte finansal destekler için bu, e, hem N I H'e hem, e, diğer yerlere ve de laboratuvarımın geri kalanında burada onların da tabii bir sürü yani katkısı oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Mete Hocam.